Merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok özel bir tarif ile geldim arkadaşlar. Çıtır çıtır, kat kat, içi de yumuşacık, her evde bulunan malzemelerle yapabileceğiniz çok şık, güzel bir tarif arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.
Öncelikle bir çay bardağı sıvı yağ, iki adet yumurtamız var. Burada bir buçuk su bardağı e, e, sütümüz var arkadaşlar. Bunun içerisine bir çorba kaşığı kadar, biraz fazla oldu. Şöyle gerisini koyalım. Bir çorba kaşığı kadar maya koydum. Yine ılık süt bu arada arkadaşlar. Ilık sütün içerisine koyuyorum. Bir çorba kaşığı da toz şekerimizi ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştırıyorum. Bunu da içine ilave ettikten sonra bir çorba kaşığı da tuz ilave edeceğim arkadaşlar. Böyle bir çorba kaşığı da tuz. Hepsini şöyle iyice bir karıştırdıktan sonra şimdi yavaş yavaş unumuzu ilave edeceğiz. Ama hepsini koymuyorum tabii ki. Yine dikkatli bir şekilde ilave edeceğim. Tam ölçüyü yine videonun sonunda ne kadar un kullandığımı sizlerle paylaşacağım. Şimdi elimi kattım arkadaşlar. Artık bundan sonrasını elimle halledeceğim. Yoğuracağım.
Şimdi burada arkadaşlar sekiz su bardağı un vardı. iki su bardağı kadar unum kaldı. Yaklaşık altı su bardağı un kullandım.
Bakalım ne kadar bezemiz çıkıyor.
Şimdi bezelerimi sizlere gösteriyorum arkadaşlar. sekiz adet bezem var. Ve şimdi işlemimize başlıyoruz. Teker teker hepsini servis tabağı büyüklüğü kadar açıyoruz. Burada da arkadaşlar şöyle yüz gram eritilmiş e, tereyağımız var. İsteyen margarin de kullanabilir. Biraz unla açacağım bunu. İsteyen oklavayla, isteyen de merdaneyle açsın. Ben merdaneyle daha rahat açarım diye düşünüyorum. Bu büyüklükte açıyoruz. Bunları kenara koyacağım.
Bütün bezelerimi ön hazırlık olsun diye hepsini tek tek açıp hazırlayacağım arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar hepsini açtım. Bu tepsimin içerisine böyle koyacağım şimdi teker teker. Yerimi genişletmek amaçlı arkadaşlar. Şimdi teker teker buradan alarak hepsini yağlayacağım. Şimdi içerisine şöyle tereyağı, eritmiş olduğum tereyağını şöyle her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Her katını bu şekilde yağlayacağım. Arkadaşlar böyle yağlarken de bir taraftan açacağım. Gitgide hamurumu büyüteceğim tabii ki. Hamurumuzu büyütürken kare olmasına gayret edeceğim. Evet arkadaşlar şöyle şöyle üç parmak enliliğinde keseceğim.
Bir de şöyle ortadan kesiyorum. Şimdi arkadaşlar şunu şu şekilde alıyoruz. Şöyle üç parmağımla daha da böyle bir genişletiyorum arkadaşlar. Açıyorum daha biraz.
Parmaklarımla şöyle biraz sıkıştırıyorum ki açılmasın diye. Sonra şöyle dışa doğru çeviriyorum arkadaşlar. Diğer tarafını da aynı tarafa doğru çevirip birbirine kapatır gibi bastırıyorum. Şimdi bir tane daha katlıyoruz arkadaşlar. Yine üç parmağımıza doluyoruz. Şöyle biraz çeviriyoruz. Biraz da parmaklarımızla sıkıştırıyoruz ki açılmasın diye. Ve sonra şöyle birbirine eşit gelecek şekilde katlıyoruz. Bir de ters tarafından çevirip tekrar şöyle bir katlıyoruz. Elimizle bastırıyoruz. Ortasını biraz inceltiyoruz. Hamurlarımızı bu şekilde hazırladıktan sonra derin bir tencerenin içerisine yağımızı alıp iyice kızdırıyoruz. Yağımız kızdıktan sonra altını orta ateşe getiriyoruz ve hamurlarımızı teker teker atıyoruz içerisine. Birdenbire pişmemesi için orta ateşte yapıyoruz arkadaşlar. Böyle kaşıkla aralarına gelecek şekilde yardım ederek pişmesini sağlıyoruz. İkişer ikişer de pişirebilirsiniz. Benim gibi bir tane bir tane de pişirebilirsiniz. Ben kontrollü olsun diye bu şekilde bir tane bir tane pişirdim arkadaşlar. Sizlerin de gördüğü gibi katların aralarına gelecek şekilde yağ, yağının böyle ulaşmasını sağlıyorum oralara. Piştikten sonra şöyle bir ince oklava ile alıyorum. Fazla yağsını sızdırıyorum arkadaşlar. Böyle bir tabağımızın içerisine, içerisinde havlu olan bir tabağımızın içerisine alıyorum. Ve buraları çok hızlı bir şekilde geçtim ki sizi sıkmamak adına arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu katların güzelliğine bakar mısınız? Hepsi teker teker sayılıyor neredeyse. O kadar şahane, o kadar güzel oldular ki. Üzerine de şöyle pudra şekeri serpiyorum arkadaşlar. İsteğe bağlı tabii ki. İsteyen pudra şekeri serpebilir. İsteyen de üzerlerine marmelat koyabilir. Krema koyabilir. Bakın bu ortalarına o kadar güzel yakışır ki krema. Benim kremam yoktu, yapmadım arkadaşlar ama bir dahaki yaptığımda mutlaka krema koyacağım ben. Çok da güzel yakışır. Yapmış olduğumuz hamuru kremaya çok uygun bir hamur arkadaşlar. Gerçekten çok e, harika bir lezzet. Mutlaka hepinizin denemesini ısrarla tavsiye ediyorum. Bakın şimdi size şimdi bunun iç kısmını göstereceğim arkadaşlar. Böyle bölerken çıtır çıtır, içi ise yumuşacık. Bakın sesini de duyacaksınız şimdi arkadaşlar. Şu güzelliği görüyor musunuz? Şu sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? İçi de yumuşacık arkadaşlar. Böyle pişmiş, pişmemiş bir hamur gibi falan değil. Kesinlikle ben bunu denedim. Çok beğendik. Mutlaka sizin de yapmanızı ısrarla tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten harika. Dediğim gibi üzerine şerbet dökebilirsiniz. Pudra şekeri serpebilirsiniz benim gibi. Fakat kremayı mutlaka deneyin arkadaşlar. Harika olur. Çünkü hamuru çok müsait buna. Beğendiğimiz tarifleri buradan paylaşıyorum arkadaşlar. Beğenmediğim hiçbir şeyi de kesinlikle paylaşmıyorum. Bir de arkadaşlar diğer videolarımda da çok güzel tarifler var. Onlara da bir göz atmanızı isterim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelirken kanalıma abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı, bildirim zilini de açmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıkla kalın, afiyetle kalın, hoşça kalın efendim.